Evet. 9. bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi dolap kapaklarını takmak üzere deve boynu menteşelerden aldık. Şeyi de deliklerini yapmak için de orijinal bir tanesinden şöyle bir aparat yaptı Hacı abi. İşte pratik zeka.
Evet.
Şöyle mesela dayadığımızda tam deleceği yeri denk düşürüyor.
Birebir ölçü.
Şimdi bunu ölçtü.
Evet.
Yerine koydu. Bakın arkadaşlar şimdi deliyor.
Evet, evet. Birebir ölçü yerine koydu. Evet abi. Şimdi
Ya şey varsa acı, elektrik süpürgemiz varsa onu
oldu. Buna yetmez.
şey yapsak da bir kessek çıkar mı?
Çabuk tıkar. Çabuk tıkar. He.
O zaman bunu ileride bir yerde mi yapsaydık acaba? Çok çok toz olacak buraya.
Bunu mu? Bundan çıkacak Aydın abi.
Peki.
Ha, bunun şeyi öyle. Evet abi, şimdi çıkarıyoruz malzemeyi. Menteşe yuvaları hep böyle Aydın abi. Evet abi. Tamamdır. Tam ölçü.
Gayet güzel. Şimdi bu şekilde hepsini delip hazırlayacağız.
Evet. Evet.
Şimdi menteşeleri yerlerine vidaladık, açtık. Şimdi dolabın karşılık bölümüne de
Usta vida düşürüyor. Şimdi bir tanesini test edelim abi.
test et bakalım.
Hadi kapatacak. Hayır. Ha amortisör ayarı yapacak.
Altında bir şey mi var?
Yok, amortisör ayarı yapacak.
Tamam. Tamam, onu bir gevşet amortisörünü.
Evet. Evet. Bir tornavidayı alayım. Aynen. Ama kapatıyor zaten. Sorun yok. Tamamdır. Ben bir tornavidamı da alayım Aydın abi yanıma.
Bak bakalım. Yıldız mı tornavidası?
Evet. Küçüğü de alayım. Bazen küçük oluyor ya ihtiyaç. Bunu da yanımda kalsın. Evet.
Biraz daha açabilirsin. Çok yavaş kapanıyor.
Evet.
Biraz daha aç. Kapanıyor.
Çok yavaş.
Biraz yavaş gidiyor. Neyse onun ayarlarına en son bakarız ya.
Ama tutuyor. Tamam.
Evet, mutfak masasının da tablasına şeyi koyuyoruz. Ayaklarını. Önce delik açtık, sonra vidaladık. Dört bacaklı bir yemek masamız oldu. Bunu da mutfağa koyacağız. Bir yandan da internet kablosunu şöyle birleştiriyoruz. 4 tane internet kablosu, bir tane telefon hattı. Hepsi buradan giriş yapacak ana hatta. Bunları da şurada yere açtık. Birleştirmelerini yapıyoruz. Kanallardan geçireceğiz. Şöyle dolabın üstünden böyle olduğu gibi buraya gelecek.
Evet, birleştirmelerini yapıyoruz.
Evet, Hacı Usta günaydın.
Günaydın abi.
Günlerden kaçıncı gün ben de şaşırdım artık. Her gün bir şeyler yapıyoruz, bilmiyorum.
Bugün 10 herhalde.
9. bölümün içindeyiz artık işte yani. Çekmeceler yapılıyor. Şimdi karkasını yaptık. Şöyle koyduk. Sonra üstü gelecek.
Evet abi.
Çekmeceler şey, takmatik şeklinde. Şöyle parçaları kolay montaj yapıyoruz yani.
Evet. Demonte.
Demonte aynen. Dün internet kablosunu da çektik. Ana hattan getirdik. Kameraların kablosunun olduğu yerden. Onları da inşallah kısa zamanda şuradan dolabın üstünden geçirip ilgili yerine koyacağız.
Bunların 4 tanesini toparladım.
Tamam. Bir çekmece nasıl toplanır?
Önce iç bölümü, sonrasında
Izgaraları aynı yere denk getiriyorsun tabii.
evet.
Tamam.
Şöyle vidalarını sıkıyoruz. Evet abi. Sonra ara palet, alt muhafaza.
Alt şeyi.
Alt muhafaza.
Üstü de taktın.
Evet.
Bunları kulp zaten almıştık biz.
Tabii.
Siyah kulplardan. Onları en son takacağız herhalde.
Tabii.
Bu yanlarına bant yapacağız mı acaba?
Şeyde yok. Bunlar şeyde kalıyor. İşte.
Tamam. Burası içte kalıyor. Şurası.
Orası da.
Ha, ön taraf mı şey?
Evet.
Ha tamam, ben yan duruyorum.
Buraya kapak yapınca bu şeyde kalıyor abi.
Tamam. Onlar arkadaymış, anladım.
Evet. Şu şekilde.
Tamam. En son bitirelim. Takarken de çekeriz gene.
Tamamdır.
Evet, masanın birini oluşturduk. Şimdi buna şöylemesine esnemesin diye de tam ters çevirip arka tarafına şeylerden kapama yapacağız. Sağlamlaştıracağız. En son bittiğinde onu da bir yerlerine yerleştireceğiz. Evet, şimdi masanın sağlamlığı için
Şunu alayım haydi abi. Tamamdır. Şimdi terazimizi netleştirelim. İşte bu. Şuraya bir tıklayayım haydi abi. Tamamdır. Evet abi. Nasıl? Burası tamam.
3 tane mi vuralım, 2 tane mi?
İki yetiyor.
Yetiyor mu 2? O zaman gel buraya da 2 tane vur.
Yetiyor abi. Bir tane yetiyor şimdi ona. Ne kadar fazla vursak o kadar zarar görür.
Tamam. Sunta işte, çatlatmayalım diye.
Evet. Şimdi yaklaştıracağız onu.
Sıkıntı yok. Şimdi maksat şeyini yapsın.
Ah, tamam. Çünkü çok aşağıdan yapmıyorum ki rahat otursun. Onu atayım abi bir dakika hemen. Az aşağıdan yapayım. Çatlama olmaz.
Çevirelim şimdi bir.
Biraz daha sıkayım. Şimdi. Duracak olan bu abi.
Tamam. Direkt vida vurabilirsin onlara.
Bazen tutmuyor, kayıyor. Bakacağım.
Ha, o zaman bir ince bir şey aç o zaman. Bir delik aç.
Evet, bir bakayım abi. Şimdi bir de uçları tutmuyor bazen.
Önce karşıya şey yapsaydın.
Tamam.
Evet. Ben yine de açayım, şey oluyor. Tam istediğimiz gibi. Tamam abi. Bir tane daha atıyoruz. Vidasını atayım. Ki dengede olsun her taraf. Tamam. Bu da esneme zamanında.
Tamam. Şimdi bir kaldıralım, testini yapalım bakalım. Nasıl olmuş?
Var ya abi. Hareket değil mi? Çok rahat. Değil mi? Yerinde belli zaten.
Evet.
Değil mi? O şey yapalım.
Alt ortasına da ayak içinde duruma göre şöyle bir tane koyduk mu?
Evet.
Canavar. Bir de alın koyacağız buna.
Evet.
Alnı da zaten uzun bir şey yapalım gene.
Tamam.
Destekli.
Yüksek olsun diye diyorum.
Şu şey parça var ya, ondan yapabiliriz.
Şu olur.
Evet. En son ona bir bakalım.
Aynen şu.
Tamam, bunu şuraya kenara alalım şimdi. Öbür masayı toplayalım.
Arkası.
Ver bana da.
Burası arkası.
Önemli değil, şöyle kenara koyacağız. Tamam. Şimdi şunu toplayalım, diğerini yapalım.
Aynen abi. Hemen yapayım. Ha, şeyi alayım mı?
Birinci masa bitti. Evet arkadaşlar, 9. bölümün de sonuna geliyoruz. Burada keselim. Şimdi dolaplarımızı oluşturmuştuk. Yemek masamızı kurduk. Orta bankomuzu, platformumuzu kurduk. Onun üstünde cihazlar kesilecek, çalıştırılacak. İnternet kablolarımızı içeriye kadar çektik. Şuradan yukarıdan dolabın üstünden getireceğiz elektrikle beraber. Kameraları bağlayacağız. O sonraki işler. Masalarımızı kurduk. Şöyle çekmecelerin altlarına kurduk. Çekmecenin kendilerini oluşturduk. Sadece rayları olmadığı için raylarını alacağız. Raylarını aldıktan sonrasında bakın şurada çekmeceler. Raylarını aldıktan sonra içerisine yerleşecek. Yan dolabımızı kurduk. Bunların kulplarından aldık ama henüz montajını yapmadık. Bir sonraki bölümde muhtemelen onların da montajını sizlere göstereceğiz. Şimdilik dükkanımızın son hali bu şekilde olmuş oldu. Oturma grubumuz tamam. Ön taraf %70 olarak tamamlandı sayılır.
Evet, 10. bölüm başlıyor derken Hacı abi çalışmalarda gene. Kolay gelsin Hacı abi.
Teşekkür ederim abi.
Mutfağa geçtik yani.
Evet.
Tamam. Öbür tarafın ufak tefek eksikleri bir önceki bölümde kalan kulptur vesairedir. İşte menteşelerdir. Onlar alınacak zaten.
Tamamlayıcılar.
Tamamlayınca onlar incik boncuk işlerine bakacağız.
Evet. Hayırlısıyla.
Şimdi burada mutfağın alt zeminli ve dolaplarını 3 parça şöyle alt tarafına dolap olacak. Üstüne evye gelecek. Bir de şu şeye duvar tarafına üst tarafa kapaklı dolabı gelecek. Kombiyi de burada bir yere konuşlandıracağız bakalım.
Evet.
Şimdi dolapların üçünü bir birleştirelim. Birleştirdikten sonra alt tarafa montaj hizmetini yapacağız. Evet, mutfağın alt tezgahını bayağı bir toparladık. Şimdi en baştaki ölçü şaşmasın diye kapakları takarak ilerleyeceğiz ki en baştaki bacağını çakacağız. Şimdi kapakları takıyor Hacı abi. Kapakları takarken değme yapmasın diye şu araya karton kağıt koyuyoruz şöyle bununla birlikte.
Eşitliğin.
Bu bir ustalık sırrıymış. Öyle diyor Hacı abi.
Estağfurullah.
<laughs> İnce nüans işler. Bu kağıdı koymadan takılınca o sürtme yapıyor. Ama bunu takınca ayarı daha güzel yapılıyor.
Diyecek ki onun zaten kendi ayarı var diyecekler.
Kendi ayarından ziyade bu şey daha sağlıklı.
Vardı böyle daha sağlıklı olur.
Aynen. Bak şimdi açma germe daha rahat oluyor.
Evet.
Evet, şıkır şıkır kapandı işte.
Evet. Şimdi ayarlarını da yaparız sonra.
Tamam. Diğerlerini de yapalım. En son finalde yine çekeriz. Mutfak dolabının ayaklarını da takıyoruz. Alttan yükselecek. 8 tane takalım bunu. Dayanak yerlerinden. Çok sıkıştırma da açmak kolay olsun.
Şu şeyi değiştireyim hadi ben. Ucu değiştireyim, uzunu çalayım ben.
8 tane de buna şimdi ayak yapıp yerine kaldıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutfak dolabının alt tarafını oluşturduk. Şimdi şurada bir gider var. Bu giderin borusu geçmesi için de şuradaki yerini kestik aldık. Şimdi şu kombiyi buraya koyacağız. Kombi için de bunları içeriye doğru gömmemiz lazım. Şuna doğru geldi çünkü. Şimdi o hizmeti de yapacağız. O bittikten sonrasında diğer işlemlere üst dolap için devam edeceğiz. Bu videodan şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.